Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kusuruma bakmayın, biraz rahatsızdım. Geciktim o yüzden. Tekrardan her gün her gün yeni yeni fallarınızı çekip size göndereceğim. Beğenilerimi unutmayın. Takip etmeyi de başlıyorum falınıza. Bakalım fincanınıza neler çıkmış. Çok sıkılmışsınız. Bakın yürek kabartısı yaşamışsınız. O kadar çok içinize atmışsınız ki sıkıntılar. Üst üste gelmiş her şey. Bir kaybınız olmuş. Bu kayıptan ötürü çok sıkıntı yaşamışsınız. Yalnız bu sıkıntılar belirli bir müddet daha devam edecek gözüküyor. 4 vade sonra yavaş yavaş temize döneceksiniz. İsminin içerisinde M harfi kim varsa bununla ilgili bir sıkıntı yaşamışsınız ama sanki sağlıkla ilgili bir sıkıntısı var. Ve bu sıkıntı yok olacak. 3 vade sonra yavaş yavaş temize dönecek ve rahat edeceksiniz. Ama bakın genel olarak bayağı bir sıkıntılar gözüküyor. Karışıklıklar var. Bu sıkıntıların arasında da balığınız da var. İki kişi paylaşacağınız güzel bir nasip alacaksınız. 3 vade sonra ve çok çok da iyi olacak sizin için. Görüyor musunuz? İki tane yılan kafa kafaya vermiş, sıkıntı vermiş hanenize. Bir tanesi evin içinde, ötekisi evin dışında. Esmer esmer yılanlar bunlar. Sadece renklerini söyleyebiliyorum. Esmer yılanlar ve bir tanesi zarar vermiş zaten. Ama bir daha da zarar veremeyecek çünkü kendisi de sıkıntıya düşecek gözüküyor. Bir kişi çok sinirlenmiş böyle resmen ateş püskürmüş etrafına. Sıkıntıdan, stresten. Ama yavaş yavaş da olsa atacak üstünden bunları ve temize dönecek. Sen de ferahlayacaksın çünkü bu kişi seni ilgilendiriyor. Haneni ilgilendiriyor. Sanki bağınız var o insanla. Yalnız ağır bir durum var. Ağır bir sıkıntı atlatmışsınız. Bu size bayağı bir yer yapmış. Henüz tamamen atlatmış değilsiniz. Hala etkileri nasıl desem bu sıkıntının şeyi taze daha. Hala etkileri devam ediyor. Ama biraz çabayla, biraz uğraşla yok olacak ve temize dönecek.
Ama iki vade sonra güzel haberler var. İsmin içerisinde A harfi kim varsa bunun başına bir sıkıntı gelecek. Yakınlarda hem de vadesi bile çıkmamış. Sıkıntı gelecek ve bu sıkıntı da bayağı bir haneyi etkileyecek gözüküyor. Herkes sıkılacak çünkü. İş konusunda başarılısınız. Sıkıntılarınızı yok etmeyi başarıyorsunuz. Ve temize çıkacaksınız. Manevi yönden sıkıntılarınız var. Bu sıkıntılarınız da yavaş yavaş yok olacak ama daha biraz daha sürecek gibi gözüküyor. Bir kalabalığınız var. Sıkıntılı bir kalabalık atlatıyorsunuz. Sonra 3 vade sonra da tertemiz bir kalabalığınız var. Bir şeyin sevincini yaşayacaksınız. Kalp çıkmış. Kalbiniz çok temiz. Kalben niyet ettiğiniz 4 tane istediğiniz şeyler var. Bunları yavaş yavaş gerçekleştireceksiniz. Ve bunun sevincini yaşayacaksınız. O kadar ki feraha çıkacaksınız. İki kişi sizin için çok dua etmiş. Onların hayır duasını almışsınız. Onların hayır duası yüzü hürmetine çok güzel şeylerle karşı karşıya geleceksiniz. Ama biraz daha zamanı var. Çünkü öncelikle bu hanedeki evinizin içindeki sıkıntıyı yok edeceksiniz. O kadar ki kabarmış. Yürek kabartısı yaşamışsınız. Ama atacaksınız üstünüzden. Ama bu sıkıldığınız kişiyle ilgili ismin içerisinde herhangi bir yerinde de olabilir. A harfi var. A harfi bir insana sıkılmışsınız. Onunla ilgili sıkıntı gözüküyor. Ve bunları atacaksınız üstünüzden. Bir şey size sürpriz olacak. Yani siyahlıkların ortasında beyazlık. Beyaz bir E harfi var herhangi bir yerinde. Bu E harfiyle ilgili çok güzel nasip var. İki vade sonra çok güzel nasip alacaksınız. S harfi çıkmış. Bu kişi de sıkıntıda. Biraz şöyle söyleyeyim. Biraz nankörlük yapıyor size karşı. Herhangi bir yerinde de olabilir bu S harfi. Sizin iyiliğinizden bilmeyen bir kişi bu. Nankörlük yapıyor ama siz temize çıkıyorsunuz. O kendisi sıkıntıya girecek. Yaptığı nankörlüklerden dolayısı. O kadar güzel bir kapı açılmış ki. Tertemiz nasip kapısı. Bu iş kapısı da olabilir. Nasiple ilgili olabilir. Sizi mutlu edecek, rahatlatacak güzel bir olay da olabilir. Çünkü bu 3 vadesi var. 3 vade sonra bu olayı yaşayacaksınız ve çok çok da rahat edeceksiniz. Sizi sıkıntı veren insanlar çevrenizde çok, yakınlarınız çok uzak değil bunlar. Yakınlarınız sıkıntı vermiş. İçinizde yaşıyorsunuz bu sıkıntıları. Çok fazla dışa vermiyorsunuz. Duygusalsınız, hassassınız. Hassas bir dönüm noktasındasınız ama atacaksınız bunları üstünüzden. Feraha çıkmayı da başaracaksınız. Hatta ve hatta 3 kişiye arkanızı dönmüşsünüz, kırgınsınız.
Mesafenizi de koruyorsunuz çünkü çok üzmüşler sizi. Arkanızda bırakıyorsunuz. Önünüz çok ferah ve çok da güzel ilerleyeceksiniz. Yükselmeler var, bayrak var. Başarının simgesi olan bayrağı elde sallayacaksınız gözüküyor. Buna 8 vade var. 8 vade sonra başarılı olacaksınız ve derin bir nefes, rahat bir nefes alacaksınız. Güzel bir olayınız var çünkü. Her şeyi geride bırakıp yükselmeler yaşayacaksınız. Bu da sizi çok çok etkileyecek. Çünkü çok hassas ve duygusalsınız. Çok da nazara gelmişsiniz. Bakın üstünüzden sıkıntılar gidecek, elinizden para çıkacak ve birazcık da olsun rahatlamalarınız olacak maddi yönden. Manevi yöndeki sıkıntılarınız da hala devam ediyor. Yavaş yavaş atacaksınız üstünüzden. Yalnız elinizden para çıkacak ama kocaman bir balık da giriyor hanenizin içerisine. Hem mutluluğu hem de sıkıntıyı bir arada yaşıyorsunuz. Yaşayacaksınız. Ve artık her şeye sil baştan başlayacaksınız. Yenilik var çünkü hayatınızda. Yeni adım var. Bu da sizi ferahlatacak, yükseltecek bir adımlar olacak. Ve çok çok da iyi olacak. Çünkü kafanıza taktığınız neyse ondan kurtulacaksınız. Ferahlamalar yaşayacaksınız gözüküyor. Evet. Böyle sanki dolup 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 böyle içinize atıp atıp en sonunda patlama yaşayacaksınız. Ve içinizdekilerini saydıktan sonra rahatlamalar yaşayacaksınız. Artık tak edecek canınıza. İki kişi kafa kafaya verip çok güzel bir şeyi başaracaksınız yalnız. Başarınız da var. Hem başarı var hem maddi yönden rahatlamalar var. Manevi yönden ağır bir kişi kaybınız var. Öyle gözüküyor. Bir kişi böyle dümdüz yatmış. Kendiniz de görün. Sanki biri vefat mı etmiş, vefat mı edecek, böyle bir olayınız var. Bu konuda da sıkıntılar var gözüküyor. Ama atıyorsunuz yavaş yavaş. Yok oluyor. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı, desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Size buradan taş enerjilerimi gönderiyorum. Bir an evvel sıkıntılardan kurtulup ferahlı olaylar yaşayın diye. Tekrar görüşürüz.